Jeoteknik çalışmalarında bir zeminde ne kadar kil bulunduğu önemli. Ne kadar kil bulunduğunun yanında kil minerallerinin de hangi türde olduğunun tespit edilmesi tabii ki çok önemli. Bir zeminde ne kadar kil yüzdesi olduğunu nereden buluyorduk? Elek analizi artı hidrometre veya çöktürme analiziyle birlikte oluşturduğumuz, bunların sonucuna dayalı olarak çizdiğimiz gradasyon eğrisinden buluyorduk. 2 mikrondan daha küçük çaptaki malzemelerin ağırlıkça yüzdesi şeklinde. Peki miktarını bulduk. Türünü nasıl tayin edeceğiz? Bir zeminde hangi mineraller var? Kaolinit mi var, illit mi var, montmorillonit mi var? Bunların mesela montmorillonit türde olanları bazı çalışmalarda işte karayolu güzergahlarında montmorillonit bulunması ciddi anlamda sıkıntı olduğundan kirli zeminlerde zemini oluşturan minerallerin türünün önceden bilinmesi de bu anlamda önemli. Üç yöntem var kil minerallerinin türlerini belirlemede. Bir tanesi en çok yaygın olarak kullanılanı X ışınları kırınımı ya da X ışını kırınımı, XRD diye geçer. Bu yöntemle bir kil minerali kütlesine X ışını uygulanır. X ışınları mineralin ya da toz kütlenin içerisinden geçerken kütlenin içinde bulunan kristallerin atom yapısına göre farklı açılarda kırılırlar. Buna göre işte test edilen numunede bulunan kil mineralleri bolluk sırasına göre listelenir. Bunların yüzdelerini sağlıklı olarak vermede çok güvenilir bir yöntem değil. Sadece size bir zeminde hangi kil mineralleri var onu söyler. Tam miktarlarını belirlemede kullanılan yöntemler çok pahalı yöntemler. Başka bir analiz yöntemi kil minerallerinin türünü belirlemede diferansiyel termal analiz yöntemi. Bunlarda da kil mineralleri ya da bir kil zemin ısıtılıyor. Farklı ısı derecelerindeki tepkilere göre kil minerallerinin türleri belirleniyor. Bir başkası elektron mikroskopisi. Elektron mikroskopları çok pahalı düzenekler. Güzel sonuçlar veriyor. Size belki incelediğiniz zemin numunesinde hangi kil minerallerinin hangi çoklukta, bolluk derecelerini vermede daha sofistike bir yöntem olmakla birlikte pahalı bir yöntem. Her yerde, her okulda, her kurumda bulunan cihazlar değil bunlar.
Bu kapsamda <clears throat> Profesör Casagrande 1930'lu 50'li yıllarda Amerika'da bir önemli bir üniversitede çalışmış zemin mekanikçi bir prosedür geliştirmiş. Onun prosedürüne göre diyor ki diferansiyel termal analizin, yani DTA'nın verdiği sonuçlar kadar sağlıklı ya da onun ayarında bir kil numunesi içerisinde hangi mineraller çoksa ona göre bir adlama yapabiliyorsunuz. Şöyle demiş. Evet. Bu daha önceden hatırlayacağınız plastisite abağı A çizgisi. Bir de U çizgisi var. Likit limit ve plastisite indeksi sonuçlarına göre zemin nereye düşüyorsa ona göre ağırlıklı olarak o mineralden oluştuğu söylenebiliyor. Tabii karışım için bir şey diyemiyoruz. Sadece bir mineral mesela kaolini çok baskın olduğu zaman zeminde ancak bu abağı kullanabiliyoruz.